Urfa'nın birçok sorunlarının çözümünde çok önemli adımlar atmış ve 13 yılda yapılmış olan yatırımlar içerisinde de Urfa yapılmış hizmetler içerisinde de 4 yıl çok özel bir ayrıcalıklı konuma sahip olmuş. 4 yıl içerisinde başta eğitim olmak üzere birçok problem hızlı bir şekilde çözülmüş. 25. dönemde, yani 7 Haziran'dan sonra da sizin taahhütleriniz bizim milletvekilleri olarak 25. dönemde çıkacak, inşallah da 12-0 olacak 12 tane milletvekilimizin taahhüdü olacaktır. Çünkü AK Parti iktidarına devam edecek ve 7 Haziran'da büyük bir farkla inşallah Türkiye'de iktidar olmaya devam ederken Urfa'da da 12-0 yapmayı hedefleyen bir amaç ve bu doğrultudaki bir sonuçla biz Ankara'ya gideceğiz.
2015 7 Haziran seçimlerinde AK Parti en az Türkiye genelinde %52'nin üzerinde oy alarak, Şanlıurfa'mızda da %70 oy alarak 12 milletvekili çıkararak iktidarını sürdürecektir.
O günlerin hepsini benim muhtar kardeşlerim gördü. Türkiye'de seçilmişlerin üstünde kimlerin vesayeti olduğunu gördü. Nasıl insanların ötelendiğini, ne korkular yaşadığımızı bildi. Hepsi bitti Allah'a şükür. Dilini de rahat konuşuyorsun, dinini de rahat yaşıyorsun, kimliğinden de utanmıyorsun.
Değerli muhtarlarımız, çok şükür 4 yıllık hizmet sürecini geride bıraktık. Ama Allah'a hamd ediyoruz. Sizlerden oy isterken, sizler bizi destekleyin derken, sizleri mahcup etmeyeceğiz derken, size boynumuz bükük gelmeyeceğiz derken, yani bilerek söyledik, düşünerek söyledik ve neticede de 4 yılı geride bıraktığımızda Allah'a şükür başımız dik bir şekilde Şanlıurfa'nın caddelerindeyiz, köylerindeyiz, sokaklarındayız.